Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, annemle birlikte vitray çalışması yapacağız. O zaman hemen başlayalım.
Evet, ikinci vitray çalışmamızda karşınızdayız.
Evet. İlk baş e, nereye boyayalım? Bence ilk baş kenarlarını boyayalım. Kenarlarını hangi renge boyayalım?
Ee, sen karar ver ona. Yani şuradan mı başlayalım diyorsun ilk başta?
Evet, ilk baş bence buradan başlayalım.
Tamam.
Hangi renk boyayalım?
Evet, görmüş olduğunuz gibi e, bu tavus kuşu. Bizim diğer çalışmamızda biz ne yapmıştık Nehir?
Kuş yapmıştık.
Kuş yapmıştık.
İki tane.
Evet. Şimdi de e, tavus kuşu yapacağız. Ne renkle başlamak istersin?
Guaj boyalarımızda da var.
Bence guaj boyayla başlayabilirsin istersen. Ne renk istersin?
Yeşil yapalım mı?
Tamam.
Ya da mavi de olabilir. Bilmiyorum, çok kararsız kaldım.
Ama bir an önce karar vermen gerekiyor ki çalışmamıza başlayalım, değil mi? İster misin?
Bence lacivert gibi olsun.
Tamam, lacivertle. İstersen getir.
Paletimize sıkıyoruz. Çok sıkma ama.
Sıkalım. Tamam.
Nasıl küçük bir alan var.
Tamam. Şöyle sıktık. Ve hı hı.
Kapatalım onu. Ve paletimizden boyamızı alarak boyamaya başlıyoruz. Paletimizi şuraya koyalım. Şurasını boyuyorum.
Kenarlardan başlayacağım dedim. Kuştan mı başladın? <laughs>
Oo, unuttum.
Tamam.
Neyse, kıştan başlayalım.
Olsun. Bu e, şeklimiz bayağı detaylı.
Evet.
Fark ettiyseniz.
Bu kenarları da var, çok detaylı. Onun için bunun yapımı yaklaşık bir saat, iki saat falan sürebilir. Diğeri çok kolaydı. Diğerini biz kaç saat işte çabucak bitirmiştik.
Çabucak bitirmiştik.
Ama bunu, bu bayağı bir detaylı olduğu için
O zaman ben de sana yardıma geldim.
evet. Birlikte ne demişler atalarımız? Anca karar, anca be, kanca beraber demişlerdi.
Beraber birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi var
Evet. İki elin sesi var.
diyoruz.
Daha bir sürü var ama aklımıza gelmiyor. Şu an o zaman boyamaya
Devam edelim.
evet boyamaya şu an devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, çalışmamızı bitirdik. Bu şekilde böyle bir çalışma yapmak yaptık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.